Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün karşınızda iPhone 15 Pro'nun kutu açılımını yapacağız. Daha önce 14 Pro kullanıyordum. 14 Pro'yu neden 14 Pro'dan 15 Pro'ya geçtim diye soracak olursanız arkadaşlar, onun kasası metalikti, yani böyle çiziyi çok gösteriyordu, net gösteriyordu. Ya açıkçası hoşuma gitmiyordu. Bir de bendeki mor rengiydi. Artık renginden sıkılmıştım. Bu 15 Pro'da da titanyum renk çıktı ve kasası mat, yani çiziyi göstermiyor, parmak izini göstermiyor. Ama benim eski 14 Pro parmak izini falan çok gösteriyordu. Gördüğünüz gibi zaten ben cihazı daha hiç açmadım. 256 GB'lığını aldım. Bu şekilde. Yani bir de bunlar da Type-C'ye dönüştü artık 15 Pro'larda. 14 Pro'da normal iPhone şarjıyla şarj ediyorduk. Bakalım şimdi hep birlikte kutuyu açalım. Tasarımına bakalım. Zaten tasarım olarak hiçbir değişiklik yok. Sadece alt Type-C girişi değişiyor, şarj girişi. Onun haricinde bir de yanda sessiz alma tuşu değişiyor. Onun haricinde hiçbir değişen bir şey yok. Şimdi gelin birlikte kutuyu açalım. Evet, şimdi kutuyu açmak için şuradaki şeyleri açıyoruz arkadaşlar. Şunları. Bunları açtıktan sonra zaten kutu açılıyor. Şöyle açalım. Şöyle gördüğünüz gibi alttan da açıyorum. IMEI olduğu için bu kısmı kapattım. Şimdi şöyle çevirelim. Şunları da şöyle kenara atalım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi iPhone 15 Pro Naturel. Şöyle rengine de bakalım. Arkadaşlar rengi acayip güzel duruyor. Ben de işte 14 Pro mordu. Ve gerçekten artık bayağı bir sıkmıştı. Şöyle. Bu parmak izi tutmuyor işte. En güzel kısmında o zaten. Parmak izi tutmuyor olması. Bir de şu gördüğünüz gibi sessiz butonu artık yok. Sadece şurada bir tuş var. Ona basıyorsunuz ve ister sessiz alırsınız, ister flash açarsınız. Şu şekilde.
Sonra kutudan zaten Type-C'ye döndü bu, bildiğiniz gibi. Artık iPhone şarj girişi yok. İkisi de Type-C girişli. Yalnız dikkatimi kablo çekti. Kablonun böyle sanki değişik bir hissiyatı var. Kadifemsi gibi. Yani bayağı sağlam görünüyor. Zaten bunlarda hiçbir şey yok. Yani şöyle bakalım. Klasik yani. Bunu hiç kullanmıyorum ben. Hiç kullanmadım daha önce. Hiç kullananı da görmedim. Şunları şöyle kenara alalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi şimdi şunu açalım. Bu ses gerçekten çok hoşuma gidiyor. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle. Alt Type-C giriş. Gerçekten ele gelme hissiyatı bayağı güzel. Bu köşelerine 14 Pro'da köşeler bayağı sivriydi. Bunda sivriliği almışlar. Şöyle bir de telefonu açalım. Evet. Telefon açılıyor. Ya tasarım zaten hiç değişmemiş. Tasarım aynı. Gördüğünüz gibi. Yani tasarımda hiçbir şey değişmemiş. Kameraları falan da aynı. Sadece alttaki şarj girişi değişmiş ve bu yandaki ses açma kapama tuşu değişmiş. Gördüğünüz gibi bir de çerçeve biraz incelmiş. 14 Pro'nun çerçevesi biraz daha kalındı. Yani şu kenarları biraz daha kalındı. Bunda biraz daha düşürülmüş. Şöyle açalım. Türkiye. Ben basit kurulumu göstereceğim şimdi. Hiç iCloud girmeden sürdür diyelim. Sürdür. Aa, Wi-Fi olmadan da sürdürülebiliyormuş bu arada. Şöyle koyalım. O zaman şöyle yapacağız. Wi-Fi kullanacağız. Mecbur kullanmamız gerekiyormuş. Ben şimdi şifreye gireyim. Evet. Hızlı kurulumu göstereceğim bu arada. Hani hiç iCloud hesabı girmeden nasıl açılır onu göstereceğim.
Bu arada bu cihazlara hani 75 bin lira verilir mi diye sorarsanız şöyle söyleyeyim. Kesinlikle kredi çekilip verilmez. Yani bunu krediyle, yani ben şahsen krediyle kesinlikle hiçbir şey almam. Telefonda almam, arabada almam. Çünkü yani kredi sıkıntı. Yani günah açısından. Hani eğer benim param var, hani ben maddi olarak alıp alabilirim diyorsanız tavsiye ederim ama hani maddi olarak kendinizi zorlayacaksanız kesinlikle bunu almanızı tavsiye etmem yani. Şöyle yapalım. Daha sonra arat. Sonra diyelim. Evet, ayarlarken ufak bir soruna karşılaştım. Onu hallettim. Şimdi şöyle yapalım. Evet, eylem düğmesi gördüğünüz gibi yandaki. Özelleştir diyelim. Sessiz mod var. Şöyle yapalım. Sessiz mod, odak, el feneri, sesli not, büyüteç gibi gidiyor. Sürdür diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi zaten klasik iPhone. Yani kameraya bakalım. Vazgeç diyelim. Ya kamerasında hiçbir değişiklik yok aslında. Sadece şu 3, şu zoom artmış. 3 yoktu 14 Pro'da. Zaten diğer hepsi aynı görüldüğü gibi. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi iPhone 15 Pro'nun kutu açılımını yaptık. Yeni telefonum. Umarım hayırlısıyla kullanmak nasip olur. Allah herkese en iyisini, en güzelini nasip etsin. Dediğim gibi krediyle alma işi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Benim birçok arkadaşım bu cihazı krediyle aldı. İnanın hiç gerek yok krediye bulaşmaya. Hani krediyle alacak olsam almam. iPhone'un eski sürümlerini kullanırım. Hani çünkü yani çok da böyle ahım şahım bir şey değil. Hani sonuçta telefon yani alo alo. Yani iPhone'lar zaten donma kasma yapmıyor. O şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.